İyi geceler arkadaşlar. Bu konumda ise sizlere başlangıçta çalıştırılan programları görüntüleme, onları silme, devre dışı bırakmadan kısaca sizlere bahsetmek istiyorum. Başlangıçta çalıştırılan programlar ne demek? Bilgisayarınız açıldığı zaman başlangıçta çalıştırılmasına izin verdiğiniz programları çalıştırmak demek oluyor. Bunun için iki yol var. Bir kayıt defteri düzenleyicisi var. Bir de çalıştıra bir komut yazacağız. O var. Burada bende hazır olduğu için, önceden açtığım için H K Local Machine diyorum. Software diyorum. Microsoft diyorum. Malwarebytes buradaymış. Bir önceki videodan bunu sileyim ben. Microsoft Windows'u buluyorum buradan. Biraz aşağıda. Şöyle alayım. Hızlı olsun. Windows Current Version. Tıkladığım anda buraya işliyor zaten. Current Version dedik. Buradan Run'ı bulacağız. İki komut var. İki kayıt girdisi var. Bir run var, bir run once var. Burada run aslında bizim işimiz burada. Bu sadece bir kez çalıştır. Run once, bir kez çalıştır anlamına geliyor. Buraya da düşerse buradan seçiyorsunuz. Delete enter yapıp onay verip siliyorsunuz. Run çalıştır yani İngilizcesi. Burada R, T, H, D, B, C, L, P, L bla bla diyor. Burada ne demek istiyor? Realtek High Definition Audio. Ya Realtek'in ses kartının sürücüsünün kayıt girdisi oluyor. Tabi bunlara çok etkisi olmuyor ama bilgisayar için çok etkili. Bir programı bilgisayarınıza yüklediğiniz zaman kayıt program kaldıra düşüyor. Windows on için konuşuyorum. Ve aynı zamanda kayıt girdisi Regedit'e otomatik olarak ekleniyor siz programı kurduktan sonra. Buradan da delete yapıp enter yaptığınız zaman evetle bundan da kurtulmuş oluyorsunuz. Ama sadece bilgisayarınızda bulunan donanım parçalarını, sürücülerini sizlerden ricam olur, önerim olur, kaldırmayın. Sonradan burası kabul etmeyebilir. Birincisi bu. İkincisi başlat çalıştır yapacağız. Çoğunuz aşağı yukarı bunu ne yazacağımı tahmin ediyor, biliyordur. Shell yazacağım. İki nokta shift ile yanındaki nokta ile yapıyorum. Shift'e basılı kalıp noktaya basıyorum. İki nokta geliyor. Start up. Start pardon. Up. Bu komut başlangıçta çalıştıran programların listesi.
Enter dediğim zaman burada aynı zamanda bir tane programı alıp buraya yapıştırdığımız zaman Windows onsanız Windows bütün başlangıçtaki programları, çalışmasını istediğiniz başlangıçtaki programları buraya ekliyorsunuz. Ekledikten sonra görev yöneticisinde nereye düşüyor? Başlangıç sekmesine düşüyor. Bazılarında sadece Windows onda bu şekilde başlangıç oluyor. Ama bazılarında ise bu M S config yani sistem yapılandırması bölümünden oraya düşüyor arkadaşlar. Burada varsa farz-ı misal bir tane yapalım. Ha, mesela ne var? Bandicam değil mi? Bunu kopyala diyorum. Bunu buraya yapıştır diyorum. Bunu yaptık. Zaten basit işlem. iki dakika sürmüyor. Görev yöneticisini açıyorum. Başlangıç diyorum. Bakın burada Bandicam var. Hatta şöyle yapayım. Şunu şöyle yana açayım. Heh. Bandicam burada. Bandicam burada. Bunu buradan sildiğim zaman şunu şöyle yan alayım hatta. Şöyle yan alayım. Bandicam'ı buradan sildiğim zaman buradan otomatikman gitmiş oluyor. Arkadaşlar bir yolu daha var. Sizler oradan ondan da bahsedeyim. Linkini de paylaşacağım zaten. Bir program var. What's in Startup. Hemen hemen aşağıda. Bu da var. What's in Startup da var. Ben altmış dört olanını kullanacağım. Arşivden çalıştırıyorum. Burada zaten bir de bu var. Üçüncü yol aynı zamanda onu da belirteyim. Pratik temizlik var. İşte Realtek High Definition Audio, Winamp diyorum. I D M var. Pratik temizlik var. R T H var. Realtek High Definition ses kart sürücüsü. Rendex X. Bunları seçiyorum. Kırmızı disable yani devre dışı bırakıyor. Çarpı da siliyor. Sildiği zaman sildiğimiz zaman ise başlangıçta bunların hiçbiri gözükmüyor. Sadece şu hariç, şu hariç. Onlar tabi Windows'a, işletim sistemimize endekslenmiş oluyor. Ha, silinebiliyor mu? Siliniyor. Bunun linkini de aynı zamanda sizlerle paylaşacağım. Beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için teşekkür ederim. Buna bir hayır diyeyim. Hepinize iyi gün sabahlar diliyorum.